Ee, çok sağ olun Didem Hanım. Öncelikle organizasyon için üç gün gerçekten çok verimli geçti. Hem CyberArts tarafındaki görüşmelerimiz verimli geçti hem de VentureArts tarafındaki görüşmelerimiz verimli geçti. Ee, her zaman söylediğim gibi Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi çıtayı hep yükselterek çok daha verimli bir hale e, taşıyor. Dolayısıyla öncelikle ben size teşekkür ediyorum emekleriniz için. E, ciddi de bir emek olduğunu da hani e, gözlemliyorum. E, bunun altını çizmek istiyorum. Çok kıymetli e, yaptığınız işler. E, şimdi CyberArts tarafında aldığımız ödülle isterseniz başlayayım. E, çok anlamlı bir ödül çünkü e, iş birlikteliğiyle ilgili altı yıllık bir emeğin sonunda böyle bir ödülün gelmesi çok çok anlamlı. Şu ana kadar aldığımız en anlamlı ödüllerden bir tanesi oldu. Bununla ilgili hem bu ödül almamızı sağlayan CyberArts'taki siber sanat ekibimize, Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'ne her zaman çıtayı daha iyi öteye taşıdığı için, ana destekçiler Savunma Sanayi Başkanlığı ve Dijital Dönüşüm Ofisi'ne ve tabii ki iş ortaklarımız, her biri pırlanta değerinde olan yerli üreticilere teşekkürlerimizi sunuyoruz. Buna ihtiyacımız var, yani iş birlikteliğine ihtiyacımız var. Biz de kurulduğumuz günden beri kümelenmenin de kurucu üyelerinden bir tanesi olarak aynı yönde, aynı sabırla devam ediyoruz ve devam edeceğiz. VentureArts tarafında da çok yoğun görüşmeler yapma şansımız oldu. Aslına bakarsanız VentureArts'ın lansmanını burada yaptık diyebiliriz. CyberArts'ta yürüdüğümüz yolun tamamlayıcısı olarak yerli girişimlerin en büyük eksiği olan fon bulma, fon çekme, o fonu aldıktan sonra da o fonu doğru harcama konusunda işin içerisine giren farklı bir yapı kurduk VentureArts'ta. Burada evet kendi yönettiğimiz belli şeyler de var, fonlar da var ama tüm fonlarla da işbirliklerine giderek o fonlardaki paranın siber güvenlik kümelenmesi üyelerine akmasını sağlamak gibi bir farklı duruşumuz da var. Bu anlamda bir katalizör aslında firma VentureArts. Tek odağımız siber güvenlik, tek odağımız siber güvenlik kümelenmesine üye olan yerli firmalar.